Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Aa, dur. Evet. Evet, süt döktü. Bu da Coco Pops atıyor galiba. Evet. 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 Sen bunu atma diyor. Biri de sen bunu atma diyor. Gerçekten hikayeyi anlayan varsa bana gerçekten söyleyebilir mi? Dur tamam, her şey kayıtlı. Ha böyle hadi go. WASD. Bunu ateş ediyoruz. Bunu da yakınlaştırıyoruz mu ne? Nasıl zıplıyoruz kanka? Space. Her oyundaki gibi. Az önce space basmayı denedim de. Olmamıştı. Mobil versiyonunda da böyleydi. Space tuşu daha açılmamıştı. Burada da öyle. Evet kanka. Ne yapıyoruz? Buraya mı gidiyoruz? İyi. Aa, çikolatalar. Yapma lan diyor. Kızgın oldu. Geber! Amacım bunları öldür. R. R tuşuyla geber. Galiba kafadan öldürmenin bir anlamı yok. Çünkü her yeri çikolata oldu. Her yeri süt. Yani hiçbir değişiklik yok. Vücutlarında. Aha. Ben buraya gidiyorum. Yardım gerekiyor mu? R. Geber. Kazandın. Teşekkürler abicim. Milk win. Yes. Global. Türkiye, evet ben Türkiye'liyim. 10 tane altı. Güzel ama benim şey yapmam lazım. Nerede ya? Dur sen normal kal. Bu nereye?
Müziği ayarlayamıyor muyuz? Evet. Müziği sadece tamamen kapatabiliyoruz. Hadi başlayalım. Oyun. Genel.
Koko.
Aha, bu bizimki karşı takımın. Kardeş ben eskiden bu oyunu ne kadar çok oynuyordum. Senin haberin var mı? Biraz kötüleşmiş olabilirim. Ya da daha iyileşmiş mi olabilirim diyecektim. Çünkü eskiden daha kötü oynuyordum galiba. Aa! Bu şekilde mi? Lan nasıl bomba atıyorduk? Neyle bomba atıyorduk lan? Z ile mermi. Q mu? Abi hiçbir şey anlamadım ki ben. Welcome to hell. Bu ne demek? Ha, oyunda başarımlar vardı değil mi?
Koko.
Steam ne daha yeni çıktı. 2020. Ne yapıyorsun lan sen orada? Al. El bombasını tutturmaktan daha zor bir şey varsa ben hiçbir şey lan vuramadım. Gel lan buraya. Geber. Geber. Aynen. Geber lan. Geber. Abi bizimki ölüyor. Bizimki ölüyor. Koruyacağım bizimkini. Koş koş. Abi nasıl silah değiştiriyoruz? Ha. Bununla daha hızlı gidiyoruz. Yani zaten elimizde bu kadar yükseklikte bir taramayla daha hızlı koşmamızı bekleyemezsiniz. Abi takımımızda hiç medik yok mu? Medik, can basan. Var yani bir tane.
가자.
Gel lan buraya.
Koko.
Gel git gel. Hayır, biz çikolataydık değil mi? Ağlıyoruz. Ben ağlamıyorum. Bana bir şeyler oluyor. Tamam.
Koko.
Abi şu yeni video çekme programını bir türlü çözemedim ya.
Hop. Geber. 153. Güzel dönüş. Bak şimdi. Bakın. Bunu atıyorsunuz tamam mı buraya? %80'i ölüyor. Hadi bakayım. Şuradayken dı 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 yapabiliyor muyuz? Yapabiliyoruz. Kolay, never die. Tamam, bu bizden. Ya git. Kurtarın beni. Kurtarın. Abi neden hepinizin odağı benim üstümdeydi acaba? Sorabilir miyim? Yo alfisi ve pita pata ve D. Öyle bir isim var. Abi şurası gölge, sürekli şey zannediyorum ya, boşluk. Alın. %80'iniz ölsün bir öncelikle. Abi neden herkes benimle aynı karakteri almış? Herkes oyuna yeni mi başladı? Daha bilgisayara yeni çıktığı için olabilir belki. Gel bakayım. Ne yapıyorsun? Geber! Geber! Abi oğlum bunlar bizimkiymiş lan. Hiç farkında değilim ha. O kadar çok kıyafetiniz var ki anlaşılmıyor. Sen bizim adama ne yaptın lan? Ne? Öldü mü ölmedi. Çünkü burada. Kazandık. Choco win. Yeah. Ay ismim yazıyor. Burada. Takımın en iyisi benim demek ki. 113 altın bilmem ne bilmem ne. Güzel. Video ne halde? Gayet iyi. Ne oluyor? Müzik geri geldi. Ay oyun çöktü, ne oluyor? Bir şey oldu şu Kardeş? S, J. E. Ne oldu lan oyuna? Dur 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 dur. Nereden kapatıyorduk bunu? Ya. Ya ne oldu ya şimdi? Az önce bir şeyler oldu ama ne oldu hakkında hiçbir şey fikrim yok. Neyse. Medik. Aa. Kayıttayız. Evet. Medik lan. Medik. Bir Medik'le oynayalım. Lan. Operadan çık. Tamam tamam. O videoymuş. Oynayalım Medik'le. Genel.
Koko.
Kaka. Koş. Koş. Şuraya dolduracağız. Direkt ben oyuna girdiğim gibi kazandılar. E ne anlamı kaldı şimdi bunun? 9, 8, 7, 6, 5. Aha ben bunu biliyorum, bu bayağı iyi ya.
Koko.
Hop.
Baba.
Ay benim takım arkadaşlarım berbat. Vurdum değil mi ben onu? Umarım vurabilirim. Ha şu takım arkadaşımızı çok dövelim. Ha tamam bu bizden. Abicim giysimden anlaşılmıyor yani kim oldu.
Baba.
Ben at. Gel bakayım. Abi direkt adam geldiği gibi yok ediyorum ya. Tek mi sıkıyorsun lan yiyorsa?
Asult mu daha iyi Medic mi bilmiyorum. Şu anda karar veremedim ama Medic de iyi.
Gogo.
Geliyorum. Geber. Hanginizi ölürsem bilemedim ki. Yeah, yine birinciyim. Çok güzel.
Gogo.
Bu harita biraz kötü ya.
맞아.
Gel bakayım. Neredesin sen?
맞아. 맞아.
Dostum ne yapıyorsun orada? Yukarıda adam var. Ben olmasaydım ölüyordun ha. Ben uyarmasaydım. Seni başkası zannettim.
맞아. 맞아.
Evet. Ne oluyor? Daria. Lan! Bunun olacağını biliyordum, hem de çok iyi biliyordum ya. Hem de o kadar iyi biliyordum ki anlatamam.
고고.
Anlatamam. Kim lan bana? Ya! Yeter artık. Git artık.
고고.
Koş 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 koş. Vurdum mu? Vurdum mu? Hiç vuramadım. Bir tanesi bile değmedi. Mükemmel. Mükemmel oynuyorum.
고고.
Ya şu an abicim dur 2 dakika mermi değiştireceğim abicim. Ya yeter artık arkacı ya.
맞아. 고고.
Geber. Hayır hayır hayır. Neyse bu videomuzdan bu kadar olsun. Ben videoyu kapatayım ya.